Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falıyla. Bakalım yakın gelecekte aklınızdaki kişi ve sizi neler bekliyor? Hayırlısıyla bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bir, bir miktar parayla alakalı bir yerlere gidebilirsiniz. Sizin amaçlarınıza, yani hedeflerinize ulaşmanıza an meselesi. İsminde R ve A harfi bulunan bir kişiyle bazı görüşmeleriniz olacak. ellili yaşlarında, yani elli elli üç yaşlarında birisiyle bir görüşmeniz daha var. İsminde İ ve S harfi bulunuyor. Yani soy isminde de bulunabilir bu harfler arkadaşlar. Bu gelişmeler sonucunda, yani bazı gelişmeler olacak bu kişiyle alakalı. Bunların sonucunda siz karlı olacaksınız arkadaşlar. Burada sizin sevdiğiniz bir kişiyle alakalı bazı sorunlar yaşamışsınız yakın geçmişinizde. Bu aklınızdaki kişi de olabilir. Beşli bir vade içerisinde böyle bir yere gidiyorsunuz, kapalı bir mekan. Orada bu kişiyle alakalı bazı problemleri çözmeniz gerekiyor. Bazı devlet dairesinde olan evraklarınızla alakalı gelişmeler olacak. Bunları çözeceksiniz de. Yani sizin düşündüğünüz gibi şeyler çıkmıyor ortaya. Çok daha iyi şeyler gerçekleşecek bu konuyla alakalı. otuzlu yaşlarında isminde M harfi bulunan bir kişiyle alakalı bir haber alacaksınız. Bu biraz sizin e, yani böyle üzülmenize neden olabilir ama e, daha sonrasında o kişiyi arayaraktan sosyal medya aracılığıyla olsun, telefon görüşmesi olsun veyahut yüz yüze olsun, e, bazı şeyleri daha da böyle aydınlatacaksınız o kişiye ve artık sizin için de huzurlu olacak onun da. Kavuşan iki kişi görüyorum burada. Bu siz de olabilirsiniz veyahut çevrenizden birisi de olabilir. Kan bağı olan birisi de olabilir. Artık e, bazı şeylerin sonlanmasını görüyorum. Nokta koyacaksınız bazı şeylere ve yeni e, hayata, yeni güzel, bereketli bir döneme geçiyorsunuz arkadaşlar.
Sıkıntılarınızın üstesinden geleceksiniz. Kapalı bir e, ortamda olduğunuzu görüyorum. Sürekli böyle içinize kapanmak istiyorsunuz. Kafanızı kurcalayan bazı şeyler hakkında e, böyle sağlık açısından da problemleriniz var. Ama bunları atlatacaksınız. İsminde Y harfi bulunan bir kişiyle e, bazı olaylar duyacaksınız bu kişiyle alakalı. Yani e, siz bunlara bir el atacaksınız. Sizi takipte bulunan çok yakın e, birini, birisi var. Çevrenizden biri olabilir, akrabanız olabilir, aile içinden birisi olabilir. E, bu kişiye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İsminde R ve Y harfi bulunan e, bir bayan ve bir beyefendi var. Bunlar evli çiftler. Bu çiftler e, hakkında bazı duyumlar alabilirsiniz ve sizin biraz sıkıntıya düşürecek e, laflar, yani sözlerde bulunabilirler. Duyumlar alabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, bunu ancak lafla, dedikoduyla alakalı sıkıntılar olacak. Gelip geçiciler. Maddiyat durumunuz e, yakın bir zamanda yedili bir vade içerisinde düzelecek arkadaşlar. Sorunlar, iş, eğer çalışıyorsanız iş yerindeki problemlerinizi artık çözme yolundasınız. Her şey tepe taklak giden bir ortamda, yani doğru düzgün gitmeyen ortamda her şeyi düzelme aşamasına artık geçiyorsunuz. Bu işinizle alakalı olabilir veyahut eğer iş arıyorsanız artık hayırlı bir kapı açılacak size. İkili bir vade görüyorum. İkili bir vade derken ayın ikisi, yirmi ikisi iki gün sonra olabilir ve dört görünüyor bu süreçte arkadaşlar. Mesela iki gün saat dörtte olabilir. O şekilde de olabilir. Hayırlısıyla hayırlı haberler sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.